Şeker Ahmet Paşa'nın hayatı ve eser betimlemesi. Şeker Ahmet Paşa 1841 yılında doğup 1907 yılında vefat eden Şeker Ahmet Paşa ilkokul öğreniminden sonra tıbbiye mektebine girmiştir. Bu süreç içerisinde resme olan ilgisi fark edilir. 18 yaşında resim öğretmeni yardımcısı seçilir. 1856'da Harbiye Mektebi'ne geçiş yapan Ahmet Paşa 1859'da teğmen olarak mezun olur. 1864 Sultan Abdülaziz döneminde Paris Mektebi Osmaniye'ye eğitim için gönderilir. Bu sırada Şeker Ahmet Paşa, Gustav Boulanger ile Güzel Sanatlar Fakültesi Okulu'nun sınavını kazanarak Leon Gerome'la çalışmıştır. 1867'de Mektebi Osmaniye'nin Güzel Sanatlar Sergisi için Sultan Abdülaziz'i resmettiği karakalem portresi padişah tarafından takdir alır. Bu ve bunun gibi birçok eseriyle başarıyla ilerlediği fark edilen Şeker Ahmet Paşa ödüllendirilerek 3 ayda Roma'da eğitim almasına karar verilir. Yurda döndükten sonra Mektebi Tıbbiye'de resim öğretmeni olarak işe başlar. 1873 yılında Sultanahmet Sanayi Mektebi'nde katılımlı ilk Türk resim sergisini açar. Başarıları sonucunda kıdemli yüzbaşılığa yükselip Sultan Abdülaziz'in yaverliğine getirilmiştir. Sarayda resim satın alma bölümünde faaliyet göstermiştir. Paris'te bulunduğu sürede neoklasik üslubu benimseyen Boulanger ve Gerome gibi oryantalist sanatçıların atölyesinde çalışmış olmasına karşın yaklaşık 1830-1870 yılları arasında etkin olan Barbizon Okulu sanatçılarına ilgi duyar. Hatta Fontainebleau'dan bir köşe adlı bir resim de yapar. Şeker Ahmet Paşa üretim yaptığı yıllardaki çağdaşlarından etkilenerek kendi ürettiği eserlerinde romantizm ve izlenimcilik akımlarının temel izleri bulunur. Çoğunlukla peyzaj ve natürmort türünde eser üretir. Bununla beraber ışık ve kompozisyon kullanımı çok orantılı ve mükemmeldir. Şeker Ahmet Paşa Manzara adını verdiği eserini 1886'da bitirmiştir. Eser 78'e 100 cm tuval üzerine yağlı boya ile üretilmiştir. Şeker Ahmet Paşa bu tablosunda sıcak renkleri kullansa da kullandığı soğuk renkler ile sıcak renkler arasındaki fark resmi soğuk bir resim yapar. Renklerin değeriyle resmin odağı sağ taraftadır. Resmin sol tarafında izleyicilerin nefes alması için boşluk bırakılmıştır. Resmin durağanlık ile huzur kavramını betimlemeye çalışır. Çizgisel değil, fırça darbeleriyle çalışır. Resimde realizm ve romantizm akımının izleri görülür. Tablonun arka planı tamamen olmasa da çoğunu portakal kokulu pamuk şekere benzeyen bulutlar ve gökyüzü kaplıyor. Sol alt ve orta kısma yerleştirilen gölde ışığın vurduğu ve vurmadığı yerlerde renkler limon sarısından toprak kahverengisine dönüyor. Neredeyse hareket etmeyen su birikintisi esas duruşta bekleyen bir askeri andırıyor. Resmin sol alt köşesindeki diz boyuna bile gelmeyen çalılar durağan olan göle inat, askeri hareket ettirmeye çalışan sevimli bir çocuk gibi hareket ediyor. Resmin sağ alt köşesinde geniş, düzeltilmeye çalışılmış çamurlu bir patika yol var. Göl ile yolun ayrımını sağlayan kalın ağaç dallarından derme çatma yapılmış dört ayaklı bir çit gerilmiş. Resmin sağ orta köşesinde ise akşam saatlerindeki tamamen azalmış güneşin neredeyse tüm gücünü onu aydınlatmak için kullandığı, çatısı samandan kaplanmış limona benzeyen sarılıkta 3 adet ev var. Bu evler ile çitlerin arasında 15 adım mesafe ya var ya yok. Resmin tam ortasında gölün bittiği yerde topraklı, düzeltilmemiş, engebeli, yürümekte zorluk çekilecek bir tepecikte alabildiğine farklı büyüklüklerde ama iç içe oldukları için sanki yekpareymiş gibi duran ağaçlar topluluğu var.
Güneş onlara da anaç bir şekilde davranıyor. Ağaç topluluğunun üst kısımları güneşin ışığını alabiliyorken her ağacın birbiriyle çok yakın oluşuyla aşağılara doğru güneş ışığının azalmasıyla renkler daha da koyulaşıyor.